Oynuyorlar. Bir yöne oynuyor. Adam oynuyor.
Gördüm gördüm gördüm. Bana 556 getirsenize.
Bay bay.
Bomba attı Conjur sana. Oha, smoke attı.
Diğer çocuklar nerede acaba?
Oy ne güzel bomba attı lan.
Oy!
Ya sarsılma efektine ya.
Oynadılar.
Ay sarsılmana ya.
Lan bomba atıyordu ya. Ben niye durdum ki orada?
Ay sarsılma efektine ya.
Siz de gençler.
Bombanın saldırma şey sarsılma şeysi var ya.
Ya bomba.
Çok kötü ya.
Pazar bombadayım.
Oynadı gördün. Eray önünde.
Eyvallah dikiş tutmaz sabri. Aa bir takım daha var.
Baygın var. Baygın var orada.
Baygın var önünüzde. Bir baygın daha var.
Çok iyi Eray.
Eray gördün onu da.
Eray
Canı bir Eray.
Son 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 son.
Canı bir, canı bir, canı bir, bir canı var.
Öndekinin de canı bir. Buradaki yerde yatıyor, canını basıyor.
Nerede?
Eray dikkat et.
Önde. Arabanın arkasında da var kaya.
Gel seni alayım. Arabanın arkasında canı bir. Çok vurdum. Bomba atarsa GG.
Sıkıntı yok.
Sizde lan bu oyun.
Gördün onu. Bomba attı.
Attı.
Geldi.
Bir baba.
Olsun olsun.
Neyse güzeldi güzeldi güzeldi. Elinize sağlık.
Siz ikiniz yan yana niye kaldınız ki abi?
Abi Sonic.
Ben
Bir şey diyeceğim.
Yan yana kalmadık.
yan yana değildik. Biz yan yana değildik. Conjur benim çok önümdeydi.
Çok uzak.
50 metre önümdeydi benim Conjur.
Ya abi.
Ben o hayır ilk dediğimde oynasaydık var ya oraya.
9 leş 9 leş güzel.
Dedim ya.
İkincilik. Elinize sağlık.
Bu araba nasıl ölmedi ya?